Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz bugün Narlıgöl'e gidiyoruz. Geçen gün kararlaştırmıştık Sevilgil'le. Bugün çocuklar sadece Hümeyra, Neva, Yusuf eksik. Onlar da temizlik yapıyor. Hala bitiremedi temizliği Hümeyra. O yüzden biz de bir Yorgunum dedi.
Yorgunum dedi ya Hümeyra.
Bir de çocuk da orada sıcakta durmaz dedi. O yüzden biz de kendimiz kalktık. Biraz bir şeyler aldık. Çay may mı aldık. Malum yarın değil bir güne gidiyorum. O yüzden çocuklarla bir gün daha öyle gidelim bir. Çocukları bir suya sokun, bir de orada yüzsünler. Tabii ki
Oraya nasıl girecekler de bir Ne mi?
orada kenarda yüzüyorlar ki. Evet. Ondan sonra arkadaşlar onu ben biraz sonra atacağım zaten. Onu istiyorum zaten. O. Evet arkadaşlar.
Baba, Narlıgöl'ün şeysi bizim gol kadar şey.
Evet arkadaşlar, şu anda yoldayız.
Selam ablalarım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Senin geçenki videolarını izledim Gamber.
Bizim iyiyiz. Niye?
Niye mi?
Küçüklük videoları.
Ha.
He, küçüklük videolarını ama mı konuşmuşsun? Aynı şeyi tekrar etmişsin durmuşsun.
Bizi soracak olursan çok iyi demiş de ne demiş, hep iyi demiş de.
Hep iyiyik.
Evet.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Duruyor duruyor yine aynı. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Şimdi artık arkadaşlar Gamber böyle bir sessizliğe, ergenliğe girdi ya, artık utanmaya başladı. O zaman bülbül gibi ötüyormuşmuş.
O zamanlar bülbülümüşmüş de şimdi artık para da versem konuşmuyor arkadaşlar. Nasıl bir şiitmiş, nasıl çeneymiş.
Esas da.
Selam abilerim, ablalarım, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hatırladın mı? Burada düğün çalıyordu.
Soracak olursanız biz de iyiyiz. Ailecek biz de Narlıgöl'e gidiyor. Bugün orada piknik yapacağız, çay içecek. Ben de orada tabii ki izleyeceğim.
Evet, Enes ortaya atacak arkadaşlar. Bir bakın bakalım.
Enes öyle diyor ya, yüzerim ben de nerelere kadar giderim diye. Bir atalım da gitsin bari arkadaşlar.
Ben diyor orayı hep turlarım diyor.
Şuradan mı var ya?
Ben orayı demedim, ben kendim turlarım demedim ki babam orayı turlar dedi.
Evet, babam güzel.
Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Biz de gidelim böyle bir kuru bir çay içip gelelim arkadaşlar.
Niye kuruymuş, sucuk da aldım ya.
Ha işte öyle deyip yani pikniğe gitme o yani.
Beni kandırdı arkadaşlar, bir şey götürmeyin. Ben de yok çay içecek ya dedim. Adam sucuk mucuk neye bağlı dedi. Sonra gayrı aldık da bakalım Kemal pişirecek mi olsa.
Oldu arkadaşlar. Narlıgöl'e varınca görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, geldik. Minder de getir öyle.
Geldik ama çevirdiğimiz kasık.
Başka bir şey var mı anne?
Şöyle göstereyim arkadaşlar şöyle.
Meydan'da gelseydi.
Şöyle güzel güzel yer burası.
Ya o yüzden var.
Ne var orada uyurdu.
Dedik ama. Oraya koy la oraya.
Şu yana koy yana.
Enes yanına bırakır. Biraz sonra yaparız çayımızı.
Ya ben o günlere oturayım.
Hadi gidelim la.
Nereye?
Suya.
Hadi gidelim de yüzelim baba.
Yiyecek hem.
He.
Siz gelin ya karışma ben gelin.
Sen gel yanımızda, dur yanımızda.
Gelemem.
Tamam siz gide gelin.
Ben de geleyim mi? Buraya koyalım da.
He gel.
Bakın bir babayın atlayışı.
Gel. Git la.
Ama bu da sen patla.
Nereye atlayacaksın? Atlamak mı vardı, atlayalım ya.
Bu da sen pat.
Aha.
Patlam indirme patlam.
Şuraya koy burada malzemelerimizi.
Niye?
Ataman koyun.
Patlanır yüzme.
Yüzmen mi? Bu zaten yüzse ben şaşarım.
O büyük oğlum, o büyük patlanan olmaz.
Bu olur da.
Yok bu.
Buna derim.
Enes. O zaman kitlesin. Onları niye indirdin oğlum? Onları koy la geri.
Neyle?
Bunlar ne la?
Dur dur dur. Dur Enes dur indir dur.
Hepsini niye indiriyorsun? Ekmeklerine koyuyorum. Şimdi ekmek mi yiyorsunuz? İçeceğim içeceği koysun mu? Kız oraya koysun mu? Annen yanına koy içeceği.
Annem.
Orada yanar oğlum, orada yanar.
Getir yanımıza. İyi Gamber buraya getir.
Arabanın içi yanıyor zaten.
Suyumuzu da getir, sularımızı.
Bunları ona verir.
Sular da koy.
Sular o yandan.
Benim getirdiğimi al, getir o soğuk sularımızı da oraya koy.
Ha.
Buradan tam oradan alacağım.
Ayağı çıkart da oğlum.
Elim ne kar olmuş oğlum benim.
Neydi?
Ne olmuş?
Elim kar olmuş böyle.
Neydi şeyi vurdun ya ondan oldu.
Çaydanlığı yıkadım ya. Çaydanlığı bana yıkattın ya.
Ha.
Bir annene.
Şuraya koyalım peki de.
Annene bir lan.
Bir
Poşetine alıver.
Vallahi tencereye kıvranıyor. Ayağını çıkarıp da bağırıp da vermiyor. Te öyle kıvrandı vallahi diyor.
Bir anne. Şöyle. Soğuk su getirdim. Şuradan çay koyayım.
Biz gidiyoruz Sevil yüzmeye.
benim şeyim nerede anne bak.
Biz gidiyor.
Onu bir bak içindeki şeyi bir.
Ne diyeceksin de ondan yedi işte oğlum bundan da.
Ha gerçekten.
Hadi gidiyor biz. Hadi gel Kamber.
Hadi gidiyoruz biz.
Hadi ben de gelirim Gamber.
Gel Sevil.
Tamam sen bana dur da biz de gelelim.
Onu. Gel kız Sevil. Bu burada otursun gel.
Dur dur Allah'ın seversen.
Gel gel gel. Evet arkadaşlar. Yüzdük geldik.
Şimdi çay şişesine mi geçtik?
Çay faslına geçtik de Kamber yüzmedi ya.
Anne. Bana
Dur oğlum. Bardaklar getir.
Kamber de utanmış arkadaşlar.
Gamber'den utangaçlık var ya.
Kızlardan. Artık kızlardan mızlardan utanmaya başladı.
Gamber he, çekiniyor.
Evet.
Bu çocuklardan değil ki. Öyle oldu mu öğrenemezler.
Niye bacım?
İşte utanıyorum, çekiniyorum.
Yok canım.
Derin olmasa babamla ikimiz yüzeriz de.
Yüzmeyi bilsem utanmam.
Tamam işte öğreneceksin Gamber öyle öyle.
Ama derin anne.
Yanıma gelmeyecek nasıl öğreneceksin Kamber?
Öğrenmeyince olur mu?
Sen emma elini bırakacaktın orada. Annemgile doğru döndüğümde.
Tamam bırakacaksın öyle yüzeceksin Enes.
Oğlum Burgaz'a gittiğinden öğreneceksin Kamber.
Şöyle öyle yapsan.
Ortada bakarız ya.
Nedir? Şeyde mi? Kayboldu.
He?
Ne baba?
Yarın Burgaz'a gittiğinden olacak.
Bakarık diyorum ya.
Orada nasıl yüzeceğiz?
Oraya bak, oraya yakın hem.
Yakın mı? Deniz.
He he. Oraya öyle buraya gibi değil ki.
Götürür vallahi deniz seni.
Ya ola valla.
Dalgasıyla götürürsün.
Değil mi baba, öyle böyle değildik o zaman. Hinci nasıl bilmiyorum da.
Dalgasıyla götürür vallahi, ne mi?
Deniz şeyler yakın orada. Gittikçe derinleşir orada.
He he.
Mesela uzaklaştıkça derinleşir gider.
Aynen. Bir de orada öyle kaşındıran bir şey var ya, ne onun adı?
Deniz anası mı diyor?
Beyaz şey mi?
He.
Beyazı mı diyor?
Evet.
Onun adı deniz anası.
Suda gözükmüyor ki.
Nerede gördün de sen?
O zaman gördüydüm.
Balık tutan adamlar da neydim gözüküyor.
Onu diyemeyeceğim size ona.
Hey dedim elin adamın elini tutuyor.
Kaşındırıyormuş.
Kim diyor?
O sen de dedin ya.
Kaşındırıyor diyorlar da. Ya da işte kulaktan duyma ya. Biz bilmem de.
YouTube'da da diyorlar baba kaşındırıyor diyorlar. Elinizi değmeyin buna diyorlar ya.
Doğru diyor. Bilmiyorum ben. Öyle o zaman bir kulaktan duyma yaptırdık.
Bura nereye yakın ya Kemal?
Nasıl?
Çevre olarak.
Bura mı?
Hı.
Ha mama ya.
Yerin koya yani.
Ne mi? Geçen Durangil mamasın mı diyordu.
He?
Nereden bir yerden bir şey aldık, su aldık geldik diyor.
Maması.
Mamasın dedi. Ne la?
Evet.
Yok kız mamasın değil.
Gösterli mi dedi ki?
Şu ara dediler.
Gösterli dedi la. Mamasın nereye, bura nere?
E şu orada yok mu yer?
Var ya dedi.
Su ne satmıyorlar mı orada?
Satıyorlar canım. Orada da her şey var. Giriş ya.
Hmm.
Ya oraya bakalım onu diyor işte.
Zaten herkes hazırlıklı geliyor. Gamber oradan ne alacaklar da?
Can istemiş.
Mesela hazır şey almak isteyen alır.
Suya girdikçe anne bunun derisi kalkıyor.
Hı hı.
Yani hep suya gidiyor.
Aynen. Biraz düşme, dikkat et.
Daha yaş gibi duruyor biliyor musun yani?
Aç.
Şeyden aldıysan yaş olur Kemal o.
Nerede?
Bahçeden attıklarımız değil mi?
Çoktan kurması lazım senin onu. Kaç gün oldu?
Hı.
Şu nerede anne dahil topladım.
Daha oraya koydum.
Evet oradaymış.
Yoldan gelirken aldım öyle bulduklarımızı.
Suya gireceğim anne. Bir daha gireceğim suya.
Gayrı bir daha girilmez.
Niye anne?
Zor girilir bir daha.
Anne.
Ne?
Gördün mü?
Enesine gider girerek biz değil mi?
Baban tıkarsa girer.
İyi arkadaşlar görüşürüz.
Baban tıkmasa nasıl?
Evet arkadaşlar. Çayımızı koyduk. Karademlik dille buna. Karademlik çayımızı koyduk. Bu benim av çaydanlığım arkadaşlar. Ava giderken götürdüğüm çaydanlık. Sevil de ille ben bu çaydanlıktan çay içeceğim içeceğim dedi. En sonunda getirdik.
Böyle aniden oldu.
Ya öylesine atladık geldik ya.
Aslında var ya sabahın hazırlanacak ama kahvaltı falan yapmayacağım.
Aman avrat boş ver. Böyle iyi.
Yo yo. Bir dahaki artık gelişini böyle yapalım.
Ha bir eksiğimiz var, o da işte değil mi? Hümeyra'nın Neva Yusuf.
Yo bir dahakine artık çalışma.
Gayrı bir dahakine beni bulamazsınız.
Şimdi diyeceğim. Biz de Kaygöl'üne gidelim.
Gayrı bir daha yaza.
Biz de Kaygöl'üne gidelim.
Motorunuzu yapın da Kaygölü'ne gidin.
He. Oraya gidelim.
Aynen. Evet.
Ya mangal kim yapacak?
Mangalımı Yusuf yapar ya.
Yusuf yapıyor da senin gibi yapmıyor.
<laughs>
Abim yapar, abim iyi yapar onu.
Bu çaydanlığın çayına şey düşmez arkadaşlar.
Derim. Lokum ya alır götür.
İnsan mı?
Neyi? Kumla orla.
Taş olsa
Rüyalarından kaç rüya girecek kim bilir.
Taş olsa bir kime oraya girecek?
Rüyana.
Ne girecek?
Şey, su.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Manzarayı da şöyle. Güzel vallahi. Gölgelik yeri de tam bulduk ama ne?
He, iyiymiş bura. Geçen Rabia Gil taşı oraya gitmişlermiş Gamber.
O hala da yüksek ya orası.
Ta üstüdür.
Aynen.
Üstteydi.
Topumu getirseydim top da oynardım artık.
He, topun geçseydi burada oynardın esas.
Sazı getirdim mi ona? Dedim ya sana sazını dal geldi.
Pazar gel.
Sen alaydın Enes. Ben de duymadıydım şeyi. Geri döndüm. Onu unutmuşum.
Yok. Yo dedim kız sazını ne aldı?
Hayır ben yürü sandım getirecek sandım ne bileyim.
Ben kamber ettim sazını dal kamber. Kamber'de nasıl almış sazı mazı?
Geçen daha şey, şu ora çok kalabalık oldu.
He? Şu yana, ha, o yana gitmişler millet.
Bir dakika. Goya. Tutanlar olursa
Keşke sıcak su koysaydım.
Niye?
Biraz arıtma, biraz da sıcak su koysaydım carı kaynardı.
Yine kaynar. Şimdi bir dakikada kaynar bu.
Kaynar da o yani.
Altına iki odun attın ya.
Şundan atla, şu şey ya biraz çamdan.
Buna bunu. Ondan da atacağım.
Akasya'dan at.
Ağaçlarımızı da böyle hazırladım, kırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim onları da. Yarın değil bir güne Allah kısmet ederse akşamüstü yolcuyuz. Yola çıkıyoruz arkadaşlar.
İnşallah.
Bakalım bakalım ne olacak.
Bunun içinde kaçak çay da varmış.
Kaçak çay da vardı bunun içinde.
Ama kaşık getirmemiş üstüne.
Niye?
Kaşığı da vardı ya, çıkartmışsın içinde.
Kaşığını yapacağım da.
Zaten fazla da demli olmasın ya.
Yeter mi? He?
Yine de karışmayayım senin işine de. Çünkü kaçak da var ya içinde.
karışır ya.
Suyu yok ya kalmıyor. Enes.
Götürdüm Gamber.
Ne?
Niye çıkarttın ki onu da? Öyle yanaydı.
Yanmasın. Şöyle biraz sonra.
Öyle gelecek oğlum.
Ne?
Gamber'e diyorum araba geçiyor öyle bakıyor.
Hadi şöyle koyalım. Ellerimiz kara oldu galiba. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle geçeceğim ben niye oraya geçtim?
Bacılarım kardeşlerim. Enes sen de çok uyanıksın biliyor musun?
Hemen geçtiğim gibi oturuyordum.
Uyanık Enes.
Oturun. Duman gelsin sana bana gel.
Gelmez.
Bana mı gelir? Sana da gelmez, bana da gelmez.
Biz gideceğiz abi, yok bir şey.
Çayımızı demledik arkadaşlar. Şimdi biraz sonra çıksın.
İçelim bakalım Kemal meşhur çayını. Biraz çıksın ama öyle şey.
Çayımı bakalım. Koku var mı? Bunda koku çay mı?
Geri koyma onları yerine.
Ya canım bunları yerine koyuyor.
Kobu yok onda.
Bunları oraya gittim mi orada içeceğim arkadaşlar. Şimdi
Şöyle ikinci koyayım.
bardağımızı çıkar, bardağımızı çıkardın.
Çatma daha.
Şurada şekerim. Buna da şeker aldım. 2 kilo şeker koymuşsun bari. Az atın da var mı?
Kağıt mendiline o zaman Hümeyra Gamber'le gidiyor diye Enes kağıt mendiline koyduydun hazır duruyor.
Hiç almadık, öylece duruyor. Ava götürüp getirdiğimiz malzemeler.
Şey etmedin ya, inmedin mi la?
Nerede?
Ava hazırladıydın, gittin mi deyin, gitmedin mi, geri mi geldin?
Gitmedik. Ne? Hazırlandık gitmedik. Daha içinde yağ ne var?
Hele
Yağı devrilmeseydi Kamber baksaydın gene.
İki kere hazırlandık.
İçine bak da yağ devrilmesin. Onun içinde yağ var.
kaldı öyle.
Bir hazırlandık.
Orada değil, orada.
Bir gitmedik.
Devrik mi ya? O poşetin içinde lan oğlum. Devrik mi yoksa?
Yok yok.
Dur öyle koy, öyle koy.
Öyle koy, aldığın gibi koy yine.
Düz koy yani. Düz ha.
Al, dokunmaz.
Devirme oğlum, dokunmasın. Öyle işte arkadaşlar.
Hani Rıdvan'ın arabasını bak.
Ne lütfen alalım.
<laughs> Üstü açık gibi mi lan Rıdvan'ın arabası?
Lütfen abi görelim. Meydana. Onun
Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar.
Lütfen abi meydana.
Çayımızı demledik.
Çöplerimizi de şuraya toplayalım da.
Çöplerimizi topladı ama biz de çöpe laf ederler.
Şuradalar yaptı çayını içti. Adamlar çöpünü aldı gitti tertemiz.
Öyle olacak zaten. Yok bizimkini şimdi koymuyorlar ya.
O zaman böyle gittik de keşke çevrenizi toplasaydın dediler de.
Topla yok. Aradın ne dedim yani çöp toplarken adam çekelim ya. Hepsini ayrıntılı mı çekelim? Nasılsa burada çöp kaldı mı kendi çöpün olsa toplan giden. Zaten çöpünü bırakan zaten kendisi.
Ama gerçek bura balık gölde şey temiz.
Ama bak hani oraların hep bırakmışlar.
Daha şu tarafta hep bırakmışlar.
Pasaklı. Pasaklı.
Kim temizleyecek oğlum?
Temizlemez
Belediye buraya nasıl gelsinler ya? Buraya gelip de buradan şeyini temizleyecek.
Yani herkes kendi pazarını
Temizlersin.
Mesela belediyenin buranın nereye bağlısı?
toplaması lazım.
Bilmem buranın nereye bağlı olduğunu. Buranın nereye bağlı olduğunu bilmem. Hatırım mı lan?
Yok ya öter giyme yalan böyle iyisin.
Allah Allah, ben kötü seviyorum ya.
Ne aynı cingen gibi olur.
Suyun oraya doldurar.
Ağaçlı var ya oturlar onu söylüyorum.
Seninki ağaçlıydı ya.
Yani alacağım o yüzden.
Kaldı araba orada.
Yazıkta kaldı.
Yazık la yardımcın olsa da çıksa bari inşallah.
Araba orada kaldı. Gidiyor işte.
Adamı dinlemedik arkadaşlar. Hazırlık yapalım da gelelim dedi.
Dedim ya ben.
Dedi adamı dinlemedik. Yine eve vardın mı erimiyor. Burayı da gördün insan iştahlanıyor.
Gelesim geliyor.
Yine en azından bir yiyecek bir şey getirdik de.
Biraz sonra sucuk pişireceğim arkadaşlar.
Ama hazırlıklı olsam daha güzel olur.
Biraz sonra sucuğu pişirecek. Ekmeğin arasına da yaracak koyacağım.
Oo.
4 ekmek aldım.
Sonra bak.
Ana.
O mu diyor?
Aa, yazının şeysi.
4 ekmek aldım. Kamber çıktı mı lan?
Daha yeni gelenler bile var biliyor musun?
Çıkamaz. Onu arkadan gelecek, çekecek.
Abi burada ışıklandırma da olsa ne ki akşam da gelinir.
Aynen.
Arkadan şey diyeceğim onu.
Işık olacak ama ışık olsa.
Oldu arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Kamber'ine Enes orada top oynuyorlar. Top da değil de bir tane patlak bulmuşlar. <laughs> Bak Allah razı olsun. Patlağına top oynuyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sucuklarımızı göstereyim. Sevil yapmış vallahi sucuğu.
<laughs>
Gitmeden bir iyi de ondan sonra git dedi. Evet. Ah.
Geçen istediydi arkadaşlar da vermediydim buna.
Adamların ateşine bakın da ateşleri varsa ben şeydim onu.
He.
Oraya koyayım.
Şöyle de ateşimiz yanıyor arkadaşlar.
Ateşi vuracak toz diyor.
Yok mu?
He?
Koz var mı?
Aa, acayip koz var.
Oraya koysan, demiri oraya koysan da bunu döksen ağacı olmaz mı?
Ya bunun içinde hem şişsin diye ben. Bunun içine koyayım, çayı da koyarım üstüne. Hem ısınır hem şey der.
Neyle alacaksın işte, almaya şey lazım.
Dur bir dakika, ben onu yapacağım. Ona ben bir çare bulacağım. Şimdi şöyle yapacağım bunu. Bunu oraya götüreceğim.
He.
Oradan bunun içine aktaracağım.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu çamların güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ne?
Çamların güzelliğini gösteriyorum. Bak hele bir. Bunun ne oksijeni var ki Kemal?
Ne?
Bunun oksijeni yeter diyordun ya dün.
Çamın oksijeni gider her şey.
Odunlarla öyleysen koysan olmuyor mu? Al şu tabağına koy istersen, tabak verim de.
Tabak mı?
He. Tabağın içine koy.
Tabağı işitmeyelim ya bak.
Bir şey olmaz, al al.
Yanar ya.
Vallahi yanmaz, al.
İşte bundan korumuyor.
Alabilir miyim?
Evet.
Neyse sen al da ben şöyle çevreyi çekeyim. Gamber topu getirmediniz, öyle patlanan oynarsınız işte. Hı. Zaten zor tutuşturdulardı.
Sucuklarımızı koyduk. Biraz don olmuş ya, daha donu çözülmemişmiş. Şu anda kızartıyor. Şöyle göster Enes'im.
Ama açılır canım. Zaten biraz açılmış.
Ya canım gayrı bir şey yok. Şu çayımızı.
Bardaklar şimdi şeye koyalım ileğine.
Hı?
Pişirdiklerini bunun içine koy bari. Çek onu.
Evet. Gezdiriyor onu.
Şimdi baban nedir bana? Aynı kiracı gibi.
Vallahi aynı kiracı gibi duruyor Allah.
Yok ya.
Bu bıçağım benim orada lazım. Şöyle bir daha yiyelim.
Bardaklarımı da yıkadım arkadaşlar.
Annemez.
Temizledim.
Annemez.
Sevin, sen de karnından konuşuyoruz.
Nasıl iyi var mı?
Ben bile duymuyorum.
İncik halim.
Ne?
7 Haziran.
Ne lan?
Ne var yapmış da ben de hümşincim attı diyeceğim.
Üçte kadar çektim ya o zaman. 7 Haziran'da.
Evet arkadaşlar.
Kaldırıyorum bunu.
Biz gayrı bunu da yiyeceğiz. Kaçacağız. Şöyle bak. Güneş battı gayrı. Şöyle çek şöyle manzarayı.
Bari anca giderim.
Artık akşam ev var. Ne oraya, oraya çıkma, oraya çık diyorum lan. Nereye çekiyorum? Havaya mı çekiyorsun lan lan?
Tepeleri çekiyor babası.
Havaya çekiyorsun. Ne tepeyi çekecek? Gökyüzünde kuşlar mı çekiyorsun?
Şurada şey varmış baba.
Kuş da yok Kemal.
Zirziller mi çekiyorsun?
Baba.
Evet.
Burada da şey var aynı Kapadokya gibi.
Ah.
Ha, oraya bak.
Dur bir de şey yırttım.
Şey diyordu ya.
Bunun içine koy. Ah.
Ne onun adı?
Severler.
Şuna koy.
Sever Ali miydi la?
He.
Nasıl usta beleş diyor. Şey var burada diyor. Kapadokya gibi burada diyor.
Kim la?
Sever Ali.
Duymadım ben.
O gün duymadın mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Bak bu.
Anaklamıyor, anaklama arıyor ya.
Evet.
Dedim ya bir
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Bugün ailece diyeceğim ama ailemizin iki tanesi, üç tanesi yok. Kendi evimizin adamları buradayız. Böyle geldik.
Amin.
Bugün de güzel bir günümüz oldu. Çok şükür. Allah'ım her günümüz böyle olsun inşallah.
Amin.
Olmayanlara da Allah'ım versin. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Allah'ım hastalarımıza, darda kalmış, zorda kalmışlarımıza yardım eylesin. Hele ki yaşlılarımıza, hastalarımıza Allah yardım etsin arkadaşlar. Hoşça kalın, bizde kalın.
Allah'a
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun ablalarım.
emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.